Bir gün uyanıp sosyal medyanızı açtığınızı ve tüm hayatınızın yetersiz olma korkusuyla, tanımadığınız insanlarla kendinizi kıyaslama alışkanlığıyla ve sürekli olarak dünyanın geri kalanından geride kalma hissiyle şekillendiğini fark ettiğinizi hayal edin. Şimdi bu döngünün hiç bitmediğini hayal edin. Kimsenin umursamayacağı insanlara bir şeyler kanıtlamaya çalışarak yaşlandığınızı, bu sırada özgüveninizin, zihinsel berraklığınızın ve hatta ilişkilerinizin yavaşça dağıldığını düşünün. İşte bu, şimdi duyacağınız öğretileri görmezden gelenlerin trajik kaderidir. Kimliklerini, odaklarını, amaç duygularını kaybederler ve sonunda fark ettiklerinde zaten duygusal olarak yıkılmışlardır. Ve en ironik kısmı mı? Bunların hiçbiri gerekli değildi. Tek yapılması gereken yaklaşık iki bin yıl önce bir askeri kampta oturup yirmi birinci yüzyılda hayatları değiştireceğini asla hayal etmediği düşünceleri kaydeden bir Roma imparatorunun yazdıklarını öğrenmekti. Marcus Aurelius şöyle demiştir: Zihnin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu anla ve gücü bulacaksın. Bu ifade bugün neredeyse modern bir teşhis gibi duyuluyor. Güvensizliği, kıyaslamayı ve kibiri pekiştiren algoritmalara kendi zihinlerimizin kontrolünü kaybediyoruz. Sosyal medya aşağılık duygumuzu yaratmadı. Yalnızca içimizde hep çözülememiş olan bir şeyi büyüttü. Ve bunu anladığınızda acının kökünün akışta değil, sizin algınızda olduğunu fark ettiğinizde bir şeyler değişir. Şimdi izleyeceğiniz videonun tamamı hayatınızı yeniden yönlendirebilecek basit bir pusuladır ve buradaki içeriği gerçekten özümseyip uygularsanız, Instagram, TikTok veya başka herhangi bir platformu her açtığınızda kendinizi aşağı, güvensiz ve yenilmiş hissetmeyi bırakacaksınız. Şimdi modern dünyaya uygulanan ilk büyük stoacı derse dalıyoruz. Sürekli kıyaslama gerçekliğin bir çarpıtmasıdır. Marcus Aurelius günlüğüne her gün yazdı. Çünkü insanların kendi egoları ve dürtüleri tarafından kolayca aldatıldığını biliyordu. Eğer dünyanın en güçlü adamı bile içsel yanılsamalara karşı savunmasız hissediyorsa, düzenlenmiş görüntülere, filtrelere, prova edilmiş pozlara ve mükemmel görünen yaşamlara maruz kalan bizleri düşünün. Yaptığınız kıyaslama adil değildir. Kendi sahne arkanızı başkalarının sahnesiyle kıyaslıyorsunuz. Sosyal medyada gözlemlediğiniz insanların çoğu asla görmediğiniz sorunlarla sessizce mücadele ediyor.
Psikolojideki yeni araştırmalar, bir kişinin hiçbir şey üretmeden içerik tüketerek ne kadar çok zaman geçirirse, yetersizlik duyguları, sosyal anksiyete ve başarısızlık hissi geliştirme olasılığının o kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Dijital kıyaslama o kadar toksiktir ki son derece yetenekli insanları bile yok eder. Örneğin birçok modern sanatçı, değerlerini halkın bakışıyla ölçmeye başladıkları için duygusal olarak çöktü. Ünlü olmalarına, paraya ve tanınmaya sahip olmalarına rağmen dışsal onaya esir olan ünlüler. Birçok müzisyen, aktör ve influencer halk için asla yeterince iyi olamayacakları fikriyle yaşayamadıkları için duygusal çöküntüler yaşadılar. Ve bu neden oluyor? Çünkü Stoacıların vaaz ettiğinin tam tersine dayanıyor. Kim olduğunuzu tanımlamak için başkalarının görüşlerine bağımlı olmak. Marcus Aurelius uyarmıştır. Başkalarının kötülüğünden kaçmaya çalışmak ahmakçadır. Asıl kaçış kendi zayıflığımızdan kaçmaktır. Günümüz bağlamında bu kötülük genellikle mükemmellik, anlık başarı, gerçek dışı bedenler ve abartılı yaşam tarzları olarak gizlenir. Zayıflık ise görülme, fark edilme, hayran olunma yönündeki kompulsif ihtiyaçtır. Ve bunu düzeltmek için sadece arzu değil, pratik gerekir. İşte modern dünya için ilk gerçek ve uygulanabilir egzersiz. Önümüzdeki yedi gün boyunca sosyal medyanızı her açtığınızda ve o içsel rahatsızlığı hissettiğinizde yeterince iyi değilsin, geridesin, hayatın daha az ilginç diyen o sesi duyduğunuzda derin bir nefes alın ve kendinize sorun. Burada gerçekten ne görüyorum? Bu gerçek mi? Yoksa sadece bir görünüş mü? Bunu tekrar tekrar yaparak sosyal medyanın sizi domine etmesini sağlayan psikolojik büyüyü kırmaya başlarsınız. Çünkü stoacı dünyadan kaçmaz, dünyayı netlikle gözlemler. Ve sosyal medyayı gerçekten ne olduğunu gördüğünüzde kişisel bir ölçüt değil, bir sahne, kendinizi özgürleştirirsiniz. Rastgele insanlarla kendinizi kıyaslamayı bırakır ve yalnızca tek bir şeyi kıyaslamaya başlarsınız. Bugünkü ilerlemenizi dünkü ilerlemenizle. Zihninizin güçlendiği yer burasıdır. Kimseyi küçümsemeye ihtiyacınız olmadığını büyümek için burada fark etmeye başlarsınız. Ve hepsinden önemlisi, ilerlemek için kimsenin önünde kendinizi küçümsemeye ihtiyacınız olmadığını anlarsınız. Çünkü Marcus Aurelius'un dediği gibi, ruh Düşüncelerinin rengine bürünür. İlk ders kıyaslama yanılsamasını paramparça ettiyse, ikinci ders doğrudan sorunun çekirdeğine iner. Güvensizliğiniz sosyal medyadan kaynaklanmaz, sadece orada uyanır. Bu, çevrenizdeki her şeyi yorumlama biçiminizden kaynaklanır. Marcus Aurelius, şeyler ruha dokunmaz, rahatsızlık yalnızca onlara verdiğiniz tepkiden gelir diye yazmıştır. Bugün tam olarak bu oluyor. Başkalarının başarısından acı çekmezsiniz, buna atfettiğiniz anlamdan acı çekersiniz. Birinin güzelliğinden acı çekmezsiniz, ancak onu sizde eksik olduğunu varsaydığınız bir şeyle ilişkilendirmekten acı çekersiniz. Sosyal medya sadece bir tetikleyicidir, tepki tamamen içseldir. Ve bunu anladığınızda kaybettiğinizi sandığınız gücü geri almaya başlarsınız. Bilişsel psikolojideki yeni araştırmalar, günlük olayları yorumlama biçimimizin tehdit veya güvenlik duygularından sorumlu beyin bölgelerini aktive ettiğini gösteriyor. Yani iki kişi aynı gönderiyi görebilir ve tamamen zıt duygular yaşayabilir. Biri düşünür, bu bana ilham veriyor. Diğeri düşünür, bu beni küçümsüyor. Fark algıda yatar, içerikte değil. Bu yüzden Marcus Aurelius, zihinsel olarak en büyük insan özgürlüğünün nasıl tepki vereceğini seçme yeteneği olduğunu tekrarladı. Bu, dünyada gerçekten size ait olan tek alandır. Olanlar ile olanlarla nasıl başa çıkmaya karar verdiğiniz arasındaki alan. Ve bu algı gücünü anlamak için tam da bu içsel kısmı kontrol edemedikleri için çöken ünlü birini düşünün. Güçlü bir örnek, her eleştiriyi, her olumsuz yorumu, her kıyaslamayı kendi değerlerine doğrudan bir saldırı olarak yorumlamaya başladıkları için duygusal dengelerini tamamen kaybeden ünlülerdir. Artan güvensizlik kariyerlerini umutsuz bir onay arayışına dönüştürdü. Ve Stoacılığın yüzyıllar önce öngördüğü gibi başkalarını memnun etmek için yaşayanlar sonunda başkaları tarafından yok edilirler. Yetenekli, etkili ve küresel erişime sahip insanların özgüvenlerini halkın ellerine bıraktıkları için çöktüğünü halka açık bir şekilde gördünüz. Şimdi tam tersini yapan birini düşünün, Keanu Reeves gibi, nadiren tartışmalara karışan, gösteriş yapmayan, imajını sosyal bir para birimi olarak kullanmayan ve küresel şöhretine rağmen dengeli bir hayat yaşayan figürler. Güçlü bir şekilde stoacı düşünceye benzeyen bir dinginlik yayar. Gerçek hayatını kamusal hayatından ayırır, kontrol edebildiği şeylere odaklanır ve dışsal onaya kapılmaz. Bu tutum bir tesadüf değildir. Felsefenin adını taşımasına gerek duymadan uygulanan felsefedir.
Peki bunu pratikte nasıl uygularız? Yorumlamaları yeniden çerçevelendirmek için zihninizi eğitmeniz gerekir. Siz yoğun bir rutin içinde sıkışıp kalmışken birinin dünyayı gezdiğini gördüğünüzde benim hayatım onunkinden daha kötü diye düşünmek yerine şunu sorun. Onun yaşadığı şey gerçekten benim istediğim mi? Yoksa algoritma bunu bana mı itiyor? Mükemmel bir vücuda sahip birini gördüğünüzde şunu sorun. Bu fotoğraflar doğal mı? Yoksa düzenlemeler, filtreler, ışıklandırma ve hazırlanmış açılar mı var? Maddi mülklere sahip birini gördüğünüzde düşünün. Bu görüntü mutluluğu mu temsil ediyor yoksa sadece tüketimi mi? İstediğiniz bir şeyi yaşayan insanlar gördüğünüzde kıskançlığı stratejik ilhamla değiştirin. Ona yaklaşmak için bugün kendi imkanlarım dahilinde ne yapabilirim? Bu basit sorgulama eylemi her şeyi değiştirir. Otomatik yorumlamalara boyun eğmeyi bırakırsınız ve duygularınızı bir komutanın ordusunu yönettiği gibi yönlendirmeye başlarsınız. Marcus Aurelius da tam olarak böyle yönetti. Kaosa tepki vererek değil, kaosu netlikle yorumlayarak. Zihninin savunulması gereken son toprak olduğunu biliyordu. Ve işte bu ikinci kısım için pratik meydan okuma. Önümüzdeki beş gün boyunca sosyal medyada bir şey gördüğünüzde, kendinizi güvensiz hissettiğiniz her an yorumlamayı hemen yeniden çerçevelendirin. Otomatik düşüncenin size hükmetmesine izin vermeyin. Ben yetersizim yerine bu benim hakkımda hiçbir şeyi tanımlamaz deyin. Gerideyim yerine kendi hızımda inşa ediyorum deyin. Bu beni küçümsüyor yerine bu bana bir şeyler öğretiyor deyin. Bunu eğiterek güvensizliğin zayıfladığını ve özgüveninizin arttığını fark edeceksiniz. Çünkü nihayet ne düşündüğünüzün kontrolünü geri kazanmış olursunuz. Şimdiye kadar içerikten keyif aldıysanız lütfen beğen düğmesine tıklayın ve kanala abone olun. Bu sadece sembolik bir jest değil. Kelimenin tam anlamıyla kanalı ayakta tutan şey, içeriğin daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olan şey ve bunun gibi videoların üretilmesini sağlayan şeydir. Her abonelik devam et demenin bir yoludur. Her beğeni ise mesajın onu duymaya ihtiyacı olabilecek birine ulaşmasını sağlayan bir destektir. Bu yüzden mantıklı geliyorsa bu yapının bir parçası olun ve kanalı hemen şimdi güçlendirin. Şimdiye kadar kıyaslama ve algı hakkında konuştuysak, şimdi daha da derin bir noktaya geliyoruz. Başkalarının onayına duygusal bağımlılık.
İşte çoğu insanın sosyal medyada farkında olmadan kendini yok ettiği yer burasıdır. Marcus Aurelius, imparator olmasına rağmen övgü aramanın boşuna olduğunu yazmıştır. Çünkü itibar boş bir şeydir. Başkalarının sizin hakkınızda söyledikleri erdeminizi ne iyileştirir ne de kötüleştirir. Bu, şu anki zamanlarımız için neredeyse kehanet gibi geliyor. O kadar çok insan değerini beğenilerle, yorumlarla, izlenmelerle ve takipçilerle ölçüyor ki. Günümüzde birçok insanın görülmediğinde kendini yok saydığını söylemek abartı olmaz. Bilim bu durumu destekliyor. Son çalışmalar, sosyal medyada olumlu geri bildirim aldığımızda insan beyninin ödül nörotransmiteri olan dopamin salgıladığını gösteriyor. Bu neredeyse kimyasal bir bağımlılık. Ancak tüm bağımlılıklarda olduğu gibi alınan haz azalırken istek artıyor. Bunu hiç fark ettiniz mi? Basit bir şey paylaşıp gün boyu telefonunuzu kimlerin beğendiğini kontrol etmek, iyi performans göstermediği için bir fotoğrafı silmek, önemli gördüğünüz birinin gönderinize yanıt vermemesi veya onu görmemesi nedeniyle kötü hissetmek ya da başka bir arkadaşınızın sizden daha fazla etkileşim alması yüzünden hayal kırıklığına uğramak. Milyonlarca insanın her gün deneyimlediği bu küçük durumlar, sessiz bir zihinsel hapishane yaratıyor. Dış onaya duygusal olarak bağımlı hale geliyorsunuz. Bu bitmek bilmeyen bir arayış. Çünkü ne kadar çok memnun etmeye çalışırsanız o kadar zayıflarsınız. Marcus Aurelius bunu anlamış ve kişisel yazılarında şöyle kaydetmişti. Kimlerin izlediğini bu kadar umursamayı bırak. Bunu kibirden, egodan ve yargılanma korkusundan kurtulmak için yazmıştı. Bugün ise bu, dijital kaygıyla mücadele etmeye yarıyor. Bunu göstermek için kaç influencer ve sanatçının sırf kendi halk imajlarının esiri oldukları için duygusal kontrolü kaybettiğini düşünün. Milyonlarca kişi tarafından sevilmelerine rağmen onay bir sonuç değil, bir zorunluluk haline geldiği için yoğun krizlere giren bireyler. Bazıları spot ışıkları üzerlerinden çekildiğinde psikolojik olarak çöktü bile. Dış algıya bağımlı yaşamanın bedeli ağır, stoacılık daima uyarmıştır. Dünya değişir, seyirci değişir, şöhret değişir. Hiçbiri bir ömrü ayakta tutacak kadar sağlam değildir. Öte yandan Denzel Washington gibi farklı bir duygusal yapıdan oluşmuş gibi görünen insanları gözlemleyin. İçsel bir amaca ve disipline sahip olmanın önemini açıkça dile getirir, hayatının başkalarının yargıları tarafından yönlendirilmesine izin vermez.
Stoacıların her zaman savunduğu şeyi anlamış biri gibi davranır. Başarı bir sonuçtur, bir kimlik değil. Onay gelir ama hiçbir şeyi tanımlamaz. Böylece küresel şöhretine rağmen akıl sağlığını, netliğini ve duygusal dinginliğini korur. Ve işte üçüncü büyük pratik derse geliyoruz. Dış onaya olan bağımlılıktan içsel bir onay sistemi oluşturarak kurtulmanız gerekiyor. Bu, dünyanın sizin hakkınızda ne düşündüğünden bağımsız kişisel hedefler, değerler ve kriterler tanımlamak demektir. Gerçek ve uygulanabilir bir örnek mi istersiniz? Beğeni umuduyla bir şeyler paylaşmak yerine yalnızca sizinle örtüştüğünde paylaşım yapın. Gününüzü başkalarının ne düşündüğüne göre değerlendirmek yerine gerçekte ne başardığınıza göre değerlendirin. Birinin size iyi olduğunuzu söylemesini beklemek yerine kendinizin iyi olduğunu düşündüğünüz bir şeyi yapın ve bundan sessizce gurur duyun. Güçlü bir uygulama şudur. Her gün uykuya dalmadan önce gurur duyduğunuz üç şeyi yazın, büyük ya da küçük. Bu, beyninizi dış onay yerine öz takdiri aramaya eğitir. Bu, stoacı günlüğün modern bir biçimidir. Ve zamanla dış onaya daha az, kendinizle uyuma ise daha çok ihtiyacınız olduğunu fark edeceksiniz. Marcus Aurelius, her zaman bir insanın değerinin başkalarının görüşleriyle değil, düşüncelerinin kalitesiyle ölçüldüğünü vurguladı. Bu kelimenin tam anlamıyla böyledir. Zihniniz sağlıklıysa kendinizi güçlü hissedersiniz. Zihniniz dış bağımlılıkla zayıflarsa herhangi bir eleştiriye veya sessizliğe karşı savunmasız kalırsınız. Bu içgörüyü uygulayarak sosyal medyanın insafına kalmaktan vazgeçer ve onu duygusal bir ayna değil, bir araç olarak kullanmaya başlarsınız. Ve işte son derece etkili bir meydan okuma. Üç gün boyunca sosyal medyada kesinlikle hiçbir şey paylaşmayın. Ama mümkün olduğunca az tüketim yapın, nasıl hissettiğinizi gözlemleyin. Kaygı olup olmadığını fark edin. Birinin sizi fark edip etmediğini kontrol etme dürtüsünü izleyin. Bu deney dış onay tarafından ne kadar tuzağa düşürüldüğünüzü ortaya koyar ve oradan duygusal özgürlüğünüzü yeniden inşa etmeye başlarsınız. Şimdi modern yaşamın en çok ihmal edilen yönlerinden birine değineceğiz. İçsel disiplin ve kişinin kendi zamanına hükmetmesi. Kıyaslamanın, algının ve dış onayın zihninizi nasıl şekillendirdiğini bugüne kadar anladıysanız, şimdi zamanınızı kullanımınızın tüm hayatınızı nasıl şekillendirdiğini kavramanın zamanı geldi. Marcus Aurelius, sonsuz bir yaşamımız varmış gibi yaşadığımız, günleri, saatleri ve enerjiyi sanki hiçbir önemi yokmuş gibi harcadığımız konusunda uyarmıştı.
Ve tam da bu kayıtsızlık birçok insanın sosyal medyada kendini aşağı hissetmesine neden oluyor. Başkaları çok hızlı ilerlediği için değil, kendileri ilerlemeyi bıraktığı için. Akışlarda saatler harcadığınızı, bundan hiçbir şey elde etmediğinizi fark ettiğinizde ortaya çıkan hissi düşünün. Saate bakıp günün neredeyse bittiğini ve istediğiniz hayata sizi gerçekten yaklaştıran hiçbir şey yapmadığınızı fark etmenin verdiği hayal kırıklığını göz önünde bulundurun. Bu durağanlık hissi, güvensizliğin en büyük kaynaklarından biridir. Çünkü ilerlemediğinizde zihniniz yetenekli olmadığınıza inanmaya başlar. Ve kendinizden şüphe ettiğinizde başkalarının hayatlarında gördüğünüz her küçük başarı, geride kaldığınıza dair sessiz bir hatırlatıcıya dönüşür. Marcus Aurelius, imparator olmasına rağmen zamanı boşa harcamamak konusunda takıntılıydı. Erken uyanır, düşünür, yazar, zihnini ve bedenini eğitir, imparatorluk işleriyle ilgilenir ve yine de kendine gerçekten önemli olana odaklanması gerektiğini hatırlatırdı. Kendini otomatik pilottaymış gibi yaşamaya bırakmazdı. Ve modern yaşamı gözlemlediğinizde tam tersini fark edersiniz. Milyonlarca insan sürekli dikkat dağınıklığı döngüsünde sıkışıp kalmış, bir bildirimden diğerine, bir videodan diğerine görünmez bir akıntıya kapılmış gibi sürükleniyor. Bilim bu etkiyi doğruluyor. Araştırmalar aşırı sosyal medya kullanımının odaklanma kapasitesini önemli ölçüde azalttığını, ertelemeyi artırdığını ve sürekli bir verimsizlik hissi yarattığını gösteriyor. Ve üretmediğinizi, ilerlemediğinizi, somut hiçbir şey inşa etmediğinizi hissettiğinizde öz saygınız azalmaya başlar. Beyniniz eylemsizliği değersizlikle ilişkilendirir. Bu durum büyük bir duygusal kırılganlık yaratır ve herhangi bir dış odak noktası gerçekte olduğundan çok daha büyük görünür. Şimdi tüm bunları kendi zamanlarına hükmederek küresel rol modelleri haline gelmiş disiplinli figürlerle karşılaştırın. Cristiano Ronaldo gibi sporcular kariyerlerini motivasyon veya alkış üzerine değil, rutin, odaklanma ve tekrarlar üzerine inşa ederler. Duygusal güvenliğin ara sıra gelen onaydan değil, günlük tutarlılıktan kaynaklandığını bilirler. Dünyanın yargısına bağımlı değiller çünkü kendilerini kendi çabalarıyla sürdürürler. Ve bu derinden stoacı bir derstir.
Hayatınız önemli gördüğünüz şeylerle uyumlu olduğunda başkalarının bakışı üzerinizdeki gücünü kaybeder. Tersine yapıdan, rutinden, sınırlardan yoksun yaşayarak yollarını kaybetmiş kamusal figürler de var. Aşırı çevrimiçi zamanın, sürekli dikkat dağıtıcılara kaçışların ve yön eksikliğinin üretkenliklerini boğduğunu ve zihinsel berraklıklarını yok ettiğini kamuya açıkça kabul etmiş insanlar. Bu, disiplin eksikliğinin sadece kariyerinizi engellemekle kalmayıp kendinizi nasıl gördüğünüzü de doğrudan etkilediğini gösteriyor. Yaygın inanışın aksine stoacı disiplin katılık değildir. O sadece günü niyetle yaşama bilincidir. Dünyaya kapınızı açmadan önce tamamlamanız gereken önemli işler olduğunu bilerek uyanmaktır. Gününüze başkalarının hayatlarına bakarak başlamayı reddetmektir. İlk eylemlerinizin duygularınızın kalitesini belirlediğini anlamaktır. Gününüze sosyal medyada başladığınızda zihniniz anında kıyaslama alanına atılır. Kendinize odaklanarak başladığınızda dünyanın geri kalanıyla yüzleşmeden önce kendinizi güçlendirirsiniz. Güçlü bir uygulama, telefonunuzu içermeyen küçük bir uyanma ritüeli oluşturmaktır. Nefes almak, su içmek, sonraki adımlarınızı düşünmek, odağınızı zihinsel olarak düzenlemek olabilir. Bu, zihninizi dış dikkat dağıtıcılara maruz bırakmadan önce koruduğunuz gibi duygusal bir koruma bölgesi yaratır. Ve gün boyunca sosyal medyayı kompulsif olarak açma dürtüsü hissettiğinizde bilinçli bir duraklama yapın ve kendinize gerçekten bunu isteyip istemediğinizi, yoksa sadece bir şeyden mi kaçtığınızı sorun. Bu basit soru, zamanla olan ilişkiniz hakkında çok şey ortaya koyar. Bunu sadece birkaç gün denerseniz derin bir değişiklik fark edeceksiniz. Zihniniz daha istikrarlı hale gelir, öz saygınız doğal olarak artar ve aşağılık hissi azalır çünkü nihayet gerçek bir şey inşa ediyorsunuz. Size zarar veren başkalarının ilerlemesi değil, kendi ilerlemenizin yokluğudur ve bu yokluk sadece zamanınızı sizi güçlendirmeyen her şeye teslim ettiğiniz için var olur. Marcus Aurelius'un yazdığı gibi bir insanın hayatı dikkatinden ne yaptığıdır ve dikkatinize hükmettiğinizde hayatınıza hükmedersiniz. Ve Marcus'un saray koridorlarında sessizce yürüdüğünü gözlemlediğimizde taşıdığı tüm yüklere rağmen onda sorunların yokluğundan değil, her şeyin yaşamın akışının bir parçası olduğuna dair derin bir kabullenmeden kaynaklanan bir dinginlik olduğunu fark ederiz. Sanki her meydan okuma, her politik gerilim, her beklenmedik savaş, kendi ruhunu eğitmek için bir başka fırsattı.
Ve bunu biliyordu. Zamanla bu tavır çevresindekileri dönüştürmeye başladı. Muhafızlar, generaller, danışmanlar, herkes Marcus'ta farklı bir şeyler olduğunu fark etti. Diğer Roma liderleri gibi tepki vermezdi. Dürtüsel değildi, ne de gurur veya acelecilik tarafından tüketilmesine izin verirdi. Dinlerdi, gözlemlerdi ve ancak o zaman harekete geçerdi. Sanki her zaman aynı yeri gösteren görünmez bir pusulaya danışıyor gibiydi. Gerçekten neyin önemli olduğunu. Sakinliğinin en gergin durumlara bile yayılması şaşırtıcıdır. Tehdit altındaki sınırlar veya Roma'ya karşı ayaklanan halklar hakkındaki raporlar onu rahatsız etmezdi. Rüzgarları kontrol edemese de yelkenlerini her zaman ayarlayabileceğini söylerdi kendine. Ve böylece sarsılmaz ve vakur bir şekilde devam etti, gerçek benliğini hiç kaybetmeden bir imparatorluğu yöneterek. Bazen özel odalarında yalnız başına hayatın gelip geçici doğası üzerine düşünürdü. Üzüntüyle değil, derin bir şükranla. Her yeni şafak, varoluşun geçici bir armağan olduğunu, erdem, adalet ve cesaretin ise tek gerçek miras olduğunu hatırlatıyordu. İşte bu derin farkındalıktan filizleniyordu eylemleri, fermanları ve kararları, dünyayı bulduğundan biraz daha iyi bir yer bırakma arzusunun ateşli rehberliğinde. Marcus bu disiplin ve öz kontrol yoluna derinlemesine daldıkça, tarih de yolculuğunu istikrarlı bir şekilde kaydetmeye başladı. Dünyanın en güçlü tahtında oturmasına rağmen, kendi kendisinin bir öğrencisi olmayı seçen bir lider, bu seçim sadece saltanatını değil, aynı zamanda yüzyıllar boyunca nasıl anılacağını da şekillendirecekti. Ve böylece biz de bu yolculuğu önümüzde açıldıkça takip etmeye devam ediyoruz. Her bir detay paha biçilmez bir şeyi, bugün hala derinden yankılanan bir şeyi ortaya koyuyor. Marcus Aurelius'un yolculuğu çağlar boyunca yankılanmaya devam ederken, onun düşüncelerinin bizi hala durmaya, nefes almaya ve içimize bakmaya davet ettiğini fark ediyoruz. Bu hikaye size dokunduysa bu videoyu özel biriyle paylaşmayı düşünün. Belki de bugün duymaları gereken tam olarak budur. Bize şimdiye dek katıldığınız için teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.